Abi.
Uğur Takı Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Demin arkadaşa yapıştırmıştık. Pardon, arabaya yapıştırmıştık arkadaşları. Şimdi de logosuna yapıştırıyoruz. Kanatlandıracağız birazdan. Evet, şimdi kanatlandıralım. Şöyle bir boşluk.
Çok bırakma abi de.
Şöyle çok güzel oldu. Uğur Takı Tattoo'ya gelin. Sizin de arabalarınıza yapıştıralım.
Hasan burada yüz çıkacağım yüz.
Yorumlara duyar gibiyim. Bir arabaya çıkın çıkın gelin yapıştırayım.
Abi paylaşacağım bunu.
Paylaşacağım tabii ki.
Şimdi o eşitlemek lazım ama.
Plakan fenomen olacak.
Beni çekersen ama bak elli bin lira alırım, değerim var.
Uğur abiden alacaksın onu. <laughs>
Uğur Takı Tattoo'da ne yapıyoruz?
Yapıştırıyoruz.
Kime? Motor, arabaya.
Arabalara ve insanlara.
Motora, bisiklete, her şeyi yapıştırıyoruz.
Motora, bisiklete, insana yapıştıramayacağımız hiçbir şey yok.
Uğur Takı Tattoo'ya gelin. Çık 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 çık. Şöyle.
Biraz alta mı sanki?
Bence şey. Bence böyle tam.
Koy gitsin.
Yapıştırdım gitti. Çıkın çıkın gelin size de yapıştıralım. Kaldırıyorum. Oo, güzel oldu ha. Çıkın çıkın gelin.
Oo.
Kapat.